Geçtiğimiz hafta sonu gerçekleştirildi. KPSS'de yaşanan kopya skandalının ardından üniversiteye girmek isteyen adayların yoğun güvenlik önlemleriyle adeta cezalandırıldığı sınavda soruların pratik bir şifre aracılığıyla yüksek net oranlarında çözülebildiği haberleri ise YGS'ye dair ciddi şüpheleri beraberinde getirmiştir.
Parasız, bilimsel, şifresiz eğitim. Parasız, bilimsel, şifresiz eğitim. Parasız, bilimsel, şifresiz eğitim. Parasız, bilimsel, şifresiz eğitim.
KPSS'deki kopya skandalında halen bir sonuca ulaşılmamış olması, İstanbul'da sisteme müdahale edilerek sadece kız öğrencilerin belirli okullarda sınava alınmış olması ve geçmişte yaşanan kopya skandalları YGS üzerinde artan şüpheleri pekiştirmektedir. KPSS'de yaşananlar ile toplum güvenini yitiren ÖSYM bu konuya dair acilen bir açıklama getirmelidir.
Hırsız, gerici, hak düşmanı YGS. Hırsız, gerici, hak düşmanı YGS. Hırsız, gerici, hak düşmanı YGS. Hırsız, gerici, hak düşmanı YGS.
ÖSYM tarafından gerçekleştirilen basın duyurusu akıllardaki soru işaretlerini artırmak dışında bir şeye hizmet etmemiştir. Geçmişte yapılan hataların tekrarlanmaması ve kamuoyunun doğru bir şekilde bilgilendirilmesi için akıllarda soru işareti bırakmayacak şekilde yanıtların alınabileceği ve basının geniş katılımıyla oluşturulacak bir basın toplantısı acilen gerçekleştirilmelidir.
YGS'niz battı, şifre çözüldü. YGS'niz battı, şifre çözüldü. YGS'niz battı, şifre çözüldü. YGS'niz battı, şifre çözüldü.
Bu nedenle yeri ve zamanı önceden duyurulmuş ve kamuoyunun bilgisine açık şekilde konuya ilişkin uzmanların eğitim alanında faaliyet gösteren sendika temsilcilerinin katılarak sorularını sorabilecekleri biçimde düzenlenmiş bir basın toplantısı gerçekleştirilmelidir.
Dün KPSS, bugün YGS.
Emek verdik. Adalet nerede? Dün KPSS, bugün YGS. Emek verdik. Adalet nerede? Dün KPSS, bugün YGS. Emek verdik. Adalet nerede? Dün KPSS, bugün YGS. Emek verdik. Adalet nerede?
Gösteriye dönüşüyor. Söz konusu şifre yöntemi birilerine servis edilmişse adayların tek tek kendi kitapçıklarını görmesinin hiçbir anlamı olmayacak ve bu iddiaları ortadan kaldırmayacaktır. Dolayısıyla ÖSYM tüm kitapçıkları adayların TC numaraları gizli tutularak kamuoyuyla paylaşmalıdır. Adaylara dağıtılan diğer kitapçıklarda da şifreleme yöntemiyle doğru sonuç alınıp alınmadığı açısından net bilgiler verilmelidir.
AKP elini sınavlardan çek.
Eğitim Sen olarak bu iddiaların titizlikle araştırılması ve kamuoyunun bilgilendirilmesi için ifade ettiğimiz adımların acilen atılmasını istiyoruz. Bilinmelidir ki bu konuda basın duyurusuyla geçiştirilmeyecek kadar hassas bir konudur. Sendikamızın yetkili kişi ve kurumların da bu hassasiyeti gözeterek görevlerinin sorumluluklarını yerine getirmeleri için her türlü girişimde bulunacağı bilinmelidir. Eğitim Sen Karşısı.
Susma! Sustukça sıra sana
Basın toplantımız burada sona ermiştir. Herkes sakin bir şekilde dağılsın.